21 Aralık 2021'den merhaba. Özet olarak dolar TL, altın ve Türkiye'de oynanan senaryo hakkında analiz yapacağım. 5 Aralık 2021'de dolar TL analiz videomu bakarsanız dün akşam oluşan olayın senaryo dahilinde olduğunu bahsetmiştim ve bu senaryo gerçekleşti. Kısaca bu senaryo neydi? Daha önceden para basarak TL ciddi şekilde değer kaybettiriliyor. Döviz de tersine bundan güç alarak yukarı doğru tırmanıyordu. Peki döviz için para basılmıyor mu? Yani diyelim doları Amerika basmıyor mu? Tabii ki bütün ülkeler karşılıksız olarak istedikleri zaman istediği kadar basabiliyor. Tabii kendi içlerinde bir döngüsü var. Ama bunlar gizli. Peki onlar da basıyorsa bizimki niye düşüyor? Çünkü biz daha çok basıyoruz. Bu sebeple TL'miz daha çok değer kaybediyor. Eğer dünyada iyi ticaret yaparsanız tabii paranızı satabilirsiniz de. TL'nin değer kaybetmesi sonucu ekonomide ciddi sıkıntılar baş göstermeye başladı. Nedir bu? Enflasyonun ciddi şekilde tırmanışa geçmesine yol açtı. Tabii bunu pandemide destekledi. Bütün dünyada belli bir para basmada artış söz konusu oldu bütün ülkelerde. Ama biz de bu konuda neredeyse ilk birinciye oynadık. Birinci olmak için bayağı bir çaba gösterildi ve Türkiye daha çok para basan ülkeler başını çekti. Bunu nereden anlıyoruz? Gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine bakarsak en hızlı değer kaybeden Türk lirası olduğuna göre yani orada açık ara sonuç ortaya çıkıyor. Fakat içeride enflasyonun tırmanmasıyla doğal olarak maliyeti artan, satın aldığında fiyatı artan ürünleri satmak için tabii ki tüccar karını koyduğu zaman daha zamlı satmak zorunda kalıyor. Çünkü daha pahalıya aldıkça bunu daha pahalı satmak durumunda. Yani kimse zararına iş yapması beklenilemez. Böyle bir saçmalık olmaz. Bu arada zaten üretimde, ticarette kullanılan ham maddelerin para tutan önemli kısımları ve teknolojik kısımları yurt dışından dövizle yani dolarla geliyor çoğunlukla. Artı yarı mamullerin de bir kısmı dışarıdan geliyor. Buna benzer makinadır, teknolojidir, birçok önemli şeyler de dışarıdan gelerek artı kendi üretebileceğimiz soğan patatese kadar yurt dışından dolarla geliyor. Bu da ne yapacak?
Fiyatları dolar arttıkça artıracak. Gayet doğal bir gelişme. Peki bunun müsebbibi, sebep olan kaynağı kim? Hükümet. Her şey yurt dışından dövizle satın alma yoluna giderek orada bir kitle kuruldu ve onlar ciddi şekilde para kazanmaya başladı. Yeri geliyor burada 1 liralık ürün 5 liraya dışarıdan alınıyor. O 4 lirası sübvanse ediliyor. Yani devlet tarafından zararı ödeniyor, fiyatı düşürülüyor. Piyasaya sürülen bir sürü tarım ürünü var. Şimdi böyle bir durum sürdürülebilir mi? İmkansız. Sürdürülemez. Ne olmuş oluyor? Devlet daha çok zam yaparak vatandaşı karşısına almamış ama para basarak gizlice hırsızlık yapmış oluyor. Yani cebindeki parayı öbür kanaldan almış oluyor. Bu bir gün tabii dövizde patlayacağı çok net. Sonuç olarak ekonomideki bu sıkıntı arttıkça pahalılaşma arttı ama çoğu kişi sabit maaşlı olduğu için, özellikle asgari ücretli gibi veya ücretli çalışanlar, bunlar istedikleri zaman maaşlarına zam yapabilme şansları yok. Üreticiler, tüccarlar, ticaret erbabı istediği anda fiyat artırırken bunlar ne yazık ki zam dönemini beklemek zorunda. Bu arada da parası TL olduğu için eridikçe eriyor. Senaryo ne oldu? Bakıldı ki bu ekonomi becerilemiyor. Üstesinden gelinemiyor. Ve bastıkları paranın acısı dövizin tırmanışıyla, doların tırmanışıyla ortaya çıkıyor. Bunu gizleyemiyorlar. Çünkü dolar Amerika'nın malı olduğu için onu kontrol altına alıp onu da bir manipülasyon veya yanıltıcı bilgi vesaire yapılamıyor. Kökü dışarıda çünkü. Ama yurt dışındaki her türlü aşı sayılar olsun vesaire şeylerinde istedikleri gibi hata oynatılabiliyor. Sayılar üzerinde manipülasyon yapılabiliyor. Yanıltıcı bilgiler verilebiliyor. Kimse de buna itiraz edemiyor. Edemez de zaten basında malum ellerinde, sosyal medya dahil. Yani çoğunluk itibariyle diyelim. Peki ekonomideki bu zayıflık gol yemesine neden olunca hükümetin bir çıkış yolu aradılar. Doları satarak bunu durdurmak istediler 6.80'lerdeyken. Ama 128 milyar dolar o kadar satmalarına rağmen kendi adamlarına, fakat güçleri yetmedi. Çünkü bu gibi işlere kalkıştığınız zaman paranızın çok olması lazım. O olmadığı için onunla bir sonuç alamadılar ve en sonunda tutamadılar. Fırladı gitti.
Son dönemde ne oldu? Son dönemde de baktılar ki dövizin tırmanışını durduramıyor. Çünkü para basmaktan vazgeçilmediği için. Artı ekonomik yöntemler bilimsel ve ekonomik kurallara uygun şekilde yönetilmiyor. Ve kendi üretebileceğimiz ürünler yurt dışından alınarak yurt içindeki çiftçi olsun, üretici olsun zarar ettiriliyor. Böyle bir ekonomide zayıflaması, kötüye gitmesi kaçınılmaz. Buna önlem olarak ne yapıldı? Madem biz doları düşüremiyoruz, gücümüz yetmiyor. Öyleyse tersini yapalım. Ne yapalım? Doların artışını kuvvetlendirelim, biz ateşleyelim, körükleyelim. Dolar artsın, döviz iyice artsın. Peki senaryo ne? Millet dövizde daha çok para alır, döviz daha çok almaya başlar. Ondan sonra da bir manipülasyonla bu dövizi aşağı çekeriz. Çünkü güçler ellerinde. Nedir bununla ilgili güç? Birden fazla güçleri var. Politika faizini artırabilirler. Seçime gidiyor diyebilirler. Veya yandaşların yurt dışındaki paraların sadece %5'i, sadece %5'i yurt içine bir günlüğüne girip çıksa dolar aniden %30'dan fazla düşer. Çünkü Türkiye'deki önemli ihaleleri alan şahısların paraları döviz olarak yurt dışında olduğu için TL bir yönüyle buradan da zayıflıyor. Yurt içinde olsalar bir faydası olur. TL'nin düşmesini bir nebze engeller, frenler. Ama bunlar bir şekilde burada bir güvensizlik ortamı hissettikleri için ne olur ne olmaz deyip daha sağlam hissettikleri, güvende hissettikleri yurt dışında bu paralarını tutma ihtiyacı hissediyorlar. Kendilerini öyle güvende hissediyorlar. Ama bu konuda kendilerine bu paranın kazanılmasına yardımcı olan biri, ya bir günlüğüne getirin, yüksekten bozarsınız, düşükten tekrar alırsınız, siz de kar edersiniz, biz de kar ederik dedi mi kimse buna kayıtsız kalamaz. Böylelikle dün bir senaryo yapıldı ve yurt dışından rica ile para getirildi. Zaten onların da karı olduğu için onlar da rica edilen kişiler hayır demez. Yani aptal olması lazım. Böylelikle kur 18.50 liraya geldiğinde bir yandan Cumhurbaşkanı konuşarak bir dövizin düşüşünde etkisi oldu. Ama sırf konuşma ile dolar 18.50'den 11'lere kadar inmesi mümkün değil. Konuşmayla indiremez. Ancak faizi artırıyorum derse, yani politika faizini artırıyorum derse gibi veya seçime gidiyorum gibi laflarla yapabilir. Bunları kullanmadan bu kadar düşürmesi mümkün değildi. Peki ne yapıldı? Bu yandaşlardan talep edildi ve onlar da bu konuşma esnasında satış yaparak dövizlerini yurt içine getirip satış yapıp TL aldılar. Ve bu sayede ani satış, yani planlı programlı bu kadar yüklüce bir satış tabii ki dövizin, doların düşmesine neden oldu. Puanı kim topladı? Cumhurbaşkanı. Dışarıdan kayıt dışı girdiği için onu resmi yerlerde göstermezler. Çok çok sonra çıkar. O da aradan zaman çok geçeceği için artık üstünde durulmaz. Zaten onu tespit etmek için gerekli şeyler de gizlenir. Her neyse. Böylelikle senaryo ortaya konmuş oldu. Sonuçta Cumhurbaşkanı ben haklıyım noktasına getiriyor. Ben size yükselir de düşer de dedim mealindeki cümlesi doğruluk kazanmış oluyor görünüyor. Halbuki <laughs> yükselten de kendisi, düşüren de kendisi. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynanıyor. Ve burada ne oldu? Dövize giden vatandaşa bir tokat atılmış oldu. Parası bir anda pul oldu. Yani 18 bin lirası dolarda olan kişi bir anda 11 bin liraya düştü. Yani üçte bir oranında değer kaybına uğradı. Büyük bir tokat yedi. Böylelikle Cumhurbaşkanı burada puanları topladı. Güya konuşmayla düşünmüş gibi. Halbuki öyle değil. Peki neden akşam yapıldı? Çünkü gündüz olsaydı bu derece olmayabilirdi. Gündüz daha çok kişi işlem yaptığı için bu kadar bir volatilite sağlayamayabilirlerdi. Yani dalgalanma bu kadar yüksek olacağını zannetmiyorum. Gece biraz daha sığ, sakin olduğu zaman daha müsait. Ve böylece ne oldu şimdi? Asgari ücret de bu bahaneyle yüksek zamlanarak onların gönülleri kazanıldı. Zaten çalışanlar içerisinde asgari ücretli çalışan çok miktarda. Bazı çalışanlar da zaten asgari ücret üzerinden referans alınarak ücretlendiriliyor. Onlara verilen zamla onlar memnun edildi. Döviz olanlara ceza kesmiş oldu.
Ve kendisi de buradan faydalandı. Zaten hükümete yakın kaynaklara bakıldığı zaman bu 3 gündür dillendirilen bir konuydu. Ve kendi adamlarına haber verilmiş ve bu konuda bu işlemin, bu müdahalenin yapılacağı duyuluyordu. Ve kendi adamları pozisyon alarak burada kazandırdı kendi adamları. Sonuçta her zaman kendi adamları kazanıyor. Diğer taraftakiler şeytan ilan ediliyor ve onlara sürekli ceza kesiliyor. Kendi adamları paraya para demiyor, money diyor artık. Her neyse, böylelikle devir onların devri, devam ettiriyorlar. Bizim saf vatandaşımız ne anlıyor? Ha, düşer dedi, düşürdü adam. Peki asgari ücret zammını da %50 verdi. Çok iyi gidiyor zannediyor. Halbuki burada yapılan şu, okuyalım. Kur getirisi mevduat kazancının üstünde ise aradaki fark doğrudan vatandaşa ödenecek diyor. Yani bu ne demek? Ey Müslüman vatandaş, faiz haram ama sen gel TL ile bankaya paranı yatır faize. Peki bizim verdiğimiz faiz düşük geliyorsa, dövizin getirisi yüksekse biz oradaki farkı faiz olarak sana ödeyelim. Yani Müslümanı faize alıştırma, faiz yoluna çekme yöntemi. Kısacası faizle dövizi düşürdü. Faiz vererek. Böylelikle dövizde duracağına oradaki kazanacağı kadar miktarı ben bankalar aracılığıyla sana faiz olarak veririm diyor. Diğer bir adıyla örtülü faiz artışı bu. Hem faize karşıyım diyor, uyanıklığa bak. Hem faize karşıyım diyor, hem de faizle frenliyor, faizle durdurmaya çalışıyor. Tabii aklı olan insan buradaki oyunu gayet iyi görür. Eğer burada gerçekten haklıysan faizsiz bir şekilde bunu önle. Faizsiz bir şekilde önle. Ha, o zaman sen gerçekten lidersin. Bu işi başarıyorsun, beceriyorsun. Müslümansın. Yok. İnsanları daha çok faizin içine sokuyorsan Devlet bankalarına da veya diğer bankalara da daha çok faiz verdirtiyorsan yani burası <laughs> faiz cenneti bir yer. Zaten gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman en çok faiz veren yine biziz. O kadar düşüreceğiz, düşüreceğiz diyorlar. Yine de halen en yüksek faiz veren biziz. Böyle bir saçmalıkla karşı karşıyayız. Ama normal bir vatandaş bu kadar ekonomik terimleri ve ekonomiyi takip etmesi mümkün değil. Anlaması kolay değil. Bir branşlaşmak gerekiyor. Bu konuda bir okur yazarlık gerekiyor ne yazık ki. Bu sebeple ne yapılıyor? Ülke daha da büyük bir çıkmazın içine sokuluyor. Ne yapılacak? Şimdi kişi parasını TL olarak bankaya yatırdığı zaman döviz ne kadar yükseldiyse o kadar fark ödenecek deniyor. Peki bu para nereden ödenecek? Devlet kasasından ödenecek. Devlet parayı nereden alacak? Ya vatandaşa zam, vergi olarak boğazını sıkacak ya da daha önceden yaptığı gibi çoğunlukla başvurdu, para basacak. Para basınca zaten TL değer kaybediyor. Döviz yükseliyor. Olayı körüklemiş oluyor. Yani şimdi dolar belli bir noktaya 12'lere düştü ama sen para basmaya devam edersen bu gene artışına devam edecek. Bu kaçınılmaz. Olayı çözmedin ki. Sadece geçici bir bahar havası yaşattın. Her şey iyiye gidiyormuş bir rüzgar estirdi ve buradan puan toplama, koltuğu kurtarma. Yani büyük bir senaryo ortaya kondu ve başarıldı. Niye? Çünkü bütün ipler hükümetin elinde. Her taraftaki ipler, ekonomi de olsun, diğer konular da olsun, <laughs> onun elinde. İstediği gibi oynayabiliyor. Yani büyük bir deneyin içerisindeyiz. Bir yerde ekonomide yani her yönden kazanılmaz. Bir yerden kazanılırken diğer yerden kaybedilebiliyor. Yani bu noktada <clears throat> tek yönlü bir kazanç mümkün değil. Bir ortaya emek, çalışma sarf edeceksiniz ki karşılığında para kazanasınız. Burada paradan para kazanılmaya çalışılıyor. Şimdi bir teknik analizimize bakalım buradan. Görüldüğü gibi dolar dün itibariyle %40 değer kaybetmiş. Yaklaşık 18.50'li seviyelerden 11'lere kadar indi ve oradan bir tepki alıp şu an 12.84'lere gelmiş durumda. Yani düne göre şu an itibariyle %29 değer kaybetmiş.
Fakat sabah itibariyle bu %40'a kadar düşmüştü. Buradan sonra ne olur? Buradan sonra özellikle 14'e yaklaştığı zaman dolar, Merkez Bankası yaklaşık 4 kere dolar satışı yaparak bunu durdurmaya çalıştı. Demek ki Merkez Bankası'nın kırmızı çizgisi 14 olduğunu anlıyoruz. 14'ün altına olduğu zaman bir sorun görmüyor olması lazım. Oraya kadar dokunmadı. Demek ki 14'ü geçtiği zaman yine belli elindeki tedbirlere başvuracak. Bu Cumhurbaşkanı yoluyla olabilir, başka yollarla olabilir. Peki daha fazla inebilir mi? Burada 11'li seviyeler alış için uygun yerler. Yani 11'lere düştüğü zaman almak için gayet uygun yerler. Nereye kadar? 12'ye kadar, yani 12 ile 11 arası alım için uygun. Peki 11'in altına inebilir mi? En fazla 10'a kadar gelebilir. Fakat 10'un altına ineceğini ben beklemiyorum. Buradan tekrar 14'e çıkar mı? Tabii ki eninde sonunda 14'e çıkacak. Ve bu politikayla da 14'ü de geçecek. O kaçınılmaz. Para basarak bir yere kadar gidersiniz. Ekonominin gerekleri doğru hamleler yapılmadığı müddetçe bu kısır döngü devam edecek. Hatta 20'lere kadar bile önümüzdeki sene çıkma ihtimali var. Bu arada altın ne oldu? Tabii altının bir ayağı dolar TL olduğu için bakalım gram altına. Evet, o da aynı şekilde en fazla %40'a kadar düşmüş. Şu an o da %29 en yüksek seviyesine göre aşağıda görünüyor. 741'lerde. Nereden gelmiş? Bakalım. 1060'tan 741'e inmiş. Evet. Peki ons altın ne durumda? Ons altın sakin, seyrini devam ettiriyor. Hafif ufak ufak yükselişini devam ettiriyor. Önemli bir yükseliş kaydetmiyor. Ama sonuçta yine de ufak ufak yükseliyor. Güvenli liman olduğunu, özelliğini koruyor. Dünyada durum ne? Bakıyoruz VIX endeksimize. Gayet güzel. 27'den 21'lere kadar düşmüş. Tehlike azalmış ama 20'nin altına düşmedikçe de tehlike geçmiş değil. Peki dolar endeksi ne durumda? Dolar endeksi o da yavaş yavaş yukarıda gücünü koruyor. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.